Hepinize arkadaşlar, bu sitede bugün acayip aksesuar e, bug'lar göstereceğim. Ee, bombalardan mı başlayayım? E, evet.
Let your spirit
Önce boyu seçiyoruz arkadaşlar. Sonradan Jesse, Jesse nerede? Böyleyiz değil mi? Ters de o yapmış olabilirim, bir dakika. Ya, yaptım mı?
Where will I put my friend?
Yok. Şimdi olmadı arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Şimdi boyu seçiyorduk.
Day and night cannot dwell together.
Aynen. Jessie'yi de seçiyorduk. Bunu kendim buldum. Hiçbir yerden bakmadım. Yani ne yapsanız, hangi karakterle yapsanız onun aksesuarı gözükebiliyor. Yine olmadı. Arkadaşlar oldu, oldu mu göstereyim size. Bir dakika. Arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi hemen şurada bir tane yapacağım ve ultimle beraber göstereceğim. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Bakın mesela uydular var ya, aynı uydu oldu. Şimdi ben tek ulti doldurmaya çalışacağım. Durun. Bu burada kalıyor. Bu tek ultinizi dolduruyor arkadaşlar. He, ben burada ulti doldurayım. Daha mantıklı. Bir dakika. La, her şeyi de ben mi yapayım? Dur. Şimdi de
Say hello to my little friend.
selam. Azıcık ön, önde göstereyim. Durun bir dakika. Ya da ben diğerine geçeyim. He, tamam. Şimdi diğer, ne oluyor? He. Arkadaşlar, e, burada ne yapacağız? Hangisine geçelim? Mesela e, uuu bakın. Bu en güzel taktiklerden biri. Bu muydu lan? Yok. Önce Dyna'ydı. Sonra da bakın bu taktik çok güzel bir taktik. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Bakın. Yok, olmadı. Bu taktik çok güzel bir taktik. Size söyleyeyim. Dyna'yı alın. Hadi yol. Bakın. Ha, bakın arkadaşlar, on numara bir şey.
Yani mesela bir böyle dostluk maçında parti şeyi yaparmış gibi. Öyle çok güzel olur. Öyle yapabilirsiniz. Bir tane de Leon, Leon'lu vardı ama bende Leon olmadığı için onu göster Leon'u çıkardığımda göstereceğim. Bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi yani bir karakter artık parti yapabiliyor. Böyle dostluk maçında parti yapab yaptırabiliyorsunuz karakterlerinizi. Hemen diğerine geçelim. Şimdi yani ben kesip kesip getireyim yani size. Arkadaşlar geldim. Şimdi bunu da siz şaşıracaksınız. Dur bir dakika, dur bir dakika. Şikur şikur. Şunu alayım. Şunu şuraya az koyayım. Önce ulti işi yapmam lazım. Siz zaten bulmuşsunuzdur şimdi hangi karakter yapacağımı. Lan dur. Bu olsaydı onda ulti doldururdum ya. Savaş topunda daha çok e, şey ulti doldurulduğu için e, size daha iyi gösterebilirim. O yüzden ben savaş topu çek çekiyorum arkadaşlar. Lan dur dur, atmayın o golü. Atma. Zaten atsan da bir şey olmaz ama atma. Arkadaşlar şimdi atıyorum. Attım. Gördüğünüz gibi. Bakın mesela artistlik mi taslıyorlar? Gelin lan. Gelin lan. Mesela gol, e, to, top onda, siz de hemen kaledesiniz. Yani bu taktikle e, gol yiyemezsiniz. Yani ben arkadaşımın hesabında bir kere yapmıştım cidden. Ben şimdi sana bir gol mü atsam ya? Diğerine geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi ee, bu nedir? Karla Bull'u birleştirdim. Bakın şimdi. Lan siz kimsiniz? Hem de çok anlamlı oldu yani Bull. Böyle hızlı koşuyor ya. Ondan yani ayağından ateş çıkmış gibi oluyor. Çok mantıklı. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar bomba bir tane kendim buluyorum bunları hepsini. Max ile Frank'ı birleştirdim. Bakın şimdi göstereyim. Böyle adamları mesela burada önünde biri var. Hemen e, senden kaçıyor. Mesela sen Rosa, sen benden kaçıyorsun değil mi? Bir dakika. Senden kurtulmam için cing. Ama öldürdü ama olsun. Yani böyle böyle bir şey diyorum. Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim. Bu son.
Arkadaşlar bu bomba olmadı ama iki bu bunu bomba olmadığı için size iki tane göstereceğim. Mesela bir, birinin beni kovalaması lazım. Lan dur. Emz'le Frank'ı birleştirdim. Durun. Ben bilerek de oynamıyorum. Tek size göstermek için cidden. Siz kimsiniz? Böyle önünüze atıp böyle önünüze atıp yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar arkadaşlar geldim. Şimdi Piper'la Carl'ı birleştirdim. Bu da bomba olmadı. on dakika olana kadar ben de şey yapacağım. Böyle göstereceğim. Bakın şimdi mesela e, Piper yakından şey yaptığı için Piper yakından böyle yap vurduğu için bir yani uzaktan yakın ne yakını ya. Kafam böyle şey oldu. Şimdi bakın. Böyle arkanızda iz bırakıp öldürebiliyorsunuz. Yani o sizi kovalayamıyor. Yani kovalasa bile ölme, ölme ihtimali var. on dakika olana kadar e, göstereceğim. Arkadaşlar geldim. Bu da yani görmüş olduğunuz gibi farklı bir tane. Bunu şimdi gösteriyorum. Lon. En güzellerinden biri. Bunu hiç denemedim. Bu bomba. Böyle sanki elmas fırlatıyor gibi arkadaşlar. Bomba yani bunu nasıl yaptım? Rico ile El Primo'yu birleştirin. Rico ile El Primo'yu birleştirdiniz mi? Yani çok güzel bir şey oluyor. Bunu e, kendimiz buluyoruz. Yemin ederim kendimiz buluyoruz yarısını ya da tamını. O yüzden videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yerine geçelim. Arkadaşlar bu da ayrı bir şey. Rosa ile El Primo. Şimdi siz de buradan mesela yürüyorsunuz yürüyorsunuz. Biri geliyor değil mi? Bak mesela böyle geziyorsunuz. Biri gelmeden siz de burayı birleştiriyorsunuz ki o adamı öldürebilirsiniz. Sonra da o adam geldiğinde vın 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 öldürüyorsunuz yani. Dur, buna benzer bir şey yapacağım. Şimdi ben yakınlaşmak için şuraya bir tane koydum.
Lan, lan burada kendim öleceğim. Ama ben de azıcık katkı sağladım. Yani taktik olumlu. Bomba taktikler gösterdim yani. İnanılmaz taktikler. Ama ben mesela sizle Rico Rico ile, yani o Ercai'yi ben izlemiyorum. Kardeşim ya da annem izliyor. Çünkü annemin telefonu olduğu için arkadaşlar. Ee, Rico ile mesela Rico ile Frank. Rico ile Frank'i seçtiniz ya. Rico ile Frank yani şey oluyor. Her karakterle yapabilirsiniz. Siz de bulabilirsiniz. İzlemenize gerek yok. Mesela Frank, Rico öyle değil mi? Yok. Bu orada. Lan siz, sen kimsin diye böyle vurabilirsiniz. Yani bu bakmakla şey değil. Ama taretle taretsiz bir karakterle yapmayın. Taret istiyor o sizden. Lan dur. Arkadaşlar mesela Rico ile Mortis, Rico ile Bea, Rico ile Poco. O zaman son olarak hangisinden? Hmm, o zaman en bende cansız olan Rico. O zaman ee, bunun canı kaç? Bunun canı e, üç bin. Rico'nunki kaç? üç bin yüz yirmi. O zaman
Don't call me honey.
ne oldu? Yanlış mı yaptım acaba? Durun bir dakika. Şimdi hesaplarsak böyle.
Let's go explore.
Aynen doğru yapıyoruz. Şimdi böyle olmasını için
Let's go explore.
arkadaşlar bir dakika bunun olmasını bekleyelim. Şimdi
Be cool.
ha bakın mesela bakın ben bir tane şimdi attım buldum. Yani bunu yapamam diyemezsiniz. Ben şimdi bunun başlığını buldum diyeceğim. Ama siz de bulabilirsiniz. Yani size göstermek için. Alın bakın. Bakın ben de şimdi yükseldim. Yani böyle şeyler bulabilirsiniz. Bakın bu da çok iyi bir şey. Hemen fullendik. Gördünüz mü? Az kalsın beni öldürürken biz öldürdük. Şimdi buradan bir tane El Primo çıksa biz de ultimizi kullanıp beş yüz beş yüz yapıp Şimdi A ayı böyle.
Mind your own beeswax.
Lan dur. Gidecek ayı şey yapar yaptığında ultiyi de atacaktım. Kanal yani klanımız E K D'de. Yani ben artık şey yapacağım Discord'dan. Gümüş Game'le E K D'yi e, savaştıracağım. Yani bin, bir bin, beş bin filan. Ama bence bu çok uzun sene sonra gelebilir. Yani mesela gördüğünüz gibi E K D yani onu tanıyorum buralardan. Yani ben onu evinin de tanıyorum şu an konumdan. Kutin'de. Kutin'e çıkmış mı? Çıkmış mı cidden? Çıktı mı yoksa? Aynen Crow çıkmış kanka, hayırlı olsun. Ne diyeyim, hayırlı olsun. on altı bin olmuş hem de sevinçten. Arkadaş ne diyorlar lan? Hmm, bir şey demiyorum. Boşver. Arkadaşlar ikisini de kapıştıracağım. Hangisi daha güzel olursa siz beğeneceksiniz. Hepinizi seviyorum. Ve videodaki bir, ve bulduğum güzel taktikleri isterseniz yapabilirsiniz ama diyorum siz de yapabilirsiniz. Yani ya bunun siz de evde kal yani. Bunun başta da evde kal. Unutmayın, evde kalın, koronavirüs kapmayın. Benim takipçilerim kapamaz. Hepinizi seviyorum, bay bay.